İsmail abi ne yapıyorsun acaba?
Sıra alıyorum Mecnun, sıra alıyorum he.
Vallahi. Hı.
E oğlum 387 diyor, o diyor 800 diyor.
İsmail abi alttan alsaydın ya bari müşteri temsilcisine gideydik. Direkt onunla şey yapardık, irtibata geçerdik.
He.
Emekli maaşını mı alacaksın İsmail abi? Banka soymayacağız mı?
Tamam. Tamam anladım.
Ha öyle yapamaz o.
Tamam.
Pardon.
Sıra bende evladım.
Ama çok acelemiz var teyzeciğim bizim şu an. Onu bir halledelim. Daha sonra hep beraber şey yaparız.
Benim işim de acele evladım.
Teyzeciğim ne acele işin var Allah aşkına bu yaşta ne acelesi olur insanın, ocakta yemek mi unuttun?
Evet, ocağın üzerinde yemeğim var benim.
Hadi buyurun aynı bahane. Bir de yaşlı başlı kadın kaç yaşındasın teyze sen bu yaşta kim yemek yaptırıyorsun Allah aşkına?
Eve yapıyorum oğlum.
Yapıyorum oğlum. <laughs> Değil mi baksana bir. Ay canım benim ya.
Tamam teyze sen ver faturayı bana, ben yatırayım senin faturanı. Sen yürü evine, hiç bekleme.
Ah, Allah razı olsun.
Ya.
Parayı da ben halledeceğim. Al paranı da sen.
Tamam tamam.
Allah çok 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 razı olsun ya Rabbim.
Ay canım ya. Merhaba. Biz bankayı soyacaktık da acaba kimle görüşelim bu konuyla ilgili?
Bir saniye müdür bey çağırayım.
Tamam.
He, bir çağrı ver be.
Aa. İsmail abi el salla el salla. El salla görsünler bir yüzümüzü gösterelim iyice. Anlaşılalım biz olduğumuz anlaşılsın.
Ne haber? Ne yaptın? Ne yaptın hacım, ne yaptın?
Açık öğretim harcı ödeniyor mu acaba burada?
Sorayım.
Sor bakalım.
Açık öğretim harcı ödeniyor mu burada?
Açık açık. Açık öğretim.
Açık öğretim harcı.
Hayır çünkü daha önce şey yaptım da ödemeye çalıştım. Yok dediler belki.
Ha biliyor musun?
Buyurun, ne vardı?
Açık öğretim harcı yatırılıyor mu acaba burada?
Yatmıyor maalesef.
Yapma be.
He işte.
Başka bir işleminiz var mıydı?
Başka bir işlemimiz, bankayı soracağız da biz acaba bir sıkıntı olur mu onunla ilgili? Kimle konuşsak? Bunlara detaylı bilgi kim verir bize?
Bir de fatura var Mecnun. Kadına söz verdik, teyzeye söz verdik.
Ha onu şey yapalım.
Bir de bunu yatıracağız.
Ha bir de onu da bir halledebilirsek.
Tamam, olur. Biraz bekleyin. Arkadaşlara kasayı boşalttırayım.
Tamam.
Tamam, bekliyoruz biz.
Tamam bizim vaktimiz var ya buradayız biz.
Tamam.
Buradayız tamam. Sıkıntı olmaz. Çok iyi ya.
Binme binme binme. Çalışmıyorum şu an, kusura bakma, binme.
Ne demek çalışmıyorum? Taksici değil misin sen?
Taksiciyim de bizim arkadaşlar, çocuklar içeride banka soyuyorlar da onları bekliyorum. İş yok hiç yok bizde, öyle organize olduk, banka soyuyoruz. Onun için sen polise falan haber vermek istersen çekinme yani.
Ya hadi git işine ya. Manyak mıdır nedir?
Ara ara polisi ara. 155. Muhakkak ama ara. Soyuyoruz şu an.
Buyurun.
Heh.
Kasadaki tüm para bu. Faturayı da yatırdık. Başka bir işleminiz var mıydı?
Allah razı olsun ya. Vallahi çok büyük sevap. Başka bir şey benim yok. Var mı senin İsmail abi?
Yok benim tamam, benim bu kadardı.
Ha biz tamamız ya. Benim de bu kadar. Sağ olun.
Size sağ olun.
Eyvallah.
Burada bir güvenlik görevlisi yok mu acaba bankada çalışan?
Rahatsız olduğunuz bir durum varsa ben yardımcı olabilirim.
Ay, rahatsız olduğumuz bir durum var. Yok, bir rahatsız olduğumuz durum yok değil mi? Var mı?
Yok yok.
Bir rahatsız olduğumuz durum yok. Çok mahcup oluyoruz size de işte. Şeyiz yani. Çok kibarız ya bu şekilde.
He, ne kadar eli açık beyefendi, ne kadar cömert beyefendi bir adam. İki çuval paraya getirdi koydu önümüze vallahi.
Çok iyi. Vallahi.
Bravo. Beyefendilikte ölecek.
Elini orada bağlamış duruyor ya.
He.
Abi ben kıyamam ben ona ya. Vay Süheyl abla gibi oturuyor orada ya. Nasıl yapacaksın? Bu şekilde olmaz ki. Ya duruyoruz, bayağıdır duruyoruz burada çünkü. Şimdi çay söyleyecek, içeceğiz de.
Kaçmalı kovalamacı olmayınca banka soymuş gibi de olmadık aslına bakarsanız biz öyle çok.
Ha. Şey yaptık, kaçmasak mı acaba? Ha, evet, gizli gizli. İyice kızdırarak mı şey yapsa evet. Falan gibi.
Kamil koş Kamil.
Baba! Baba bas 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 bas! Hop!
Kamil gel Kamil.
O ne yapıyor ya?
Ne yapıyorsun sen?
O ne yaptı öyle?